Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bayram tatilinde olduğum için bu yeni güncelleme ile ilgili çok fazla bilgi paylaşamadım sizle arkadaşlar. Hepsini teker teker kanala atacağım. Mutlaka izleyin çünkü bu yeni güncellemede çok fazla değişiklik oluyor arkadaşlar. Materyaller oyundan kaldırılıyor galiba. Yeni silahlar geliyor. Yeni silahlar, eski silahlardan kaldırılanlar olacak arkadaşlar. Bunların hepsini teker teker inceleyeceğiz. Ayrıca bedava M4 desenimiz var arkadaşlar. Bunu büyük ihtimalle bütün oyuncularımız alıp kullanabilecekler. Bunların hepsini teker teker göstereceğim ama her videoda yaptığımız gibi ilk önce 5 tane soruya cevap veriyoruz. Ayrıca bu videoda da arkadaşlar 5 kişiye Royal Pass çekilişimiz var. Furkan kardeşimizle beraber bir tane çekiliş başlatıyoruz arkadaşlar. Hemen kanala abone oluyorsunuz. Güzel bir yorumunuzu atıyorsunuz. Beni Instagram'dan takip ediyorsunuz efendim. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Videonun içerisinde başka neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Şimdi hemen geçelim sorulara. İlk sorumuz, abi Singapur sunucusuna nasıl geçeceğiz? Bilgin var mı demiş. Singapur sunucusunda da çok fazla özellik var arkadaşlar. Çok fazla bedava kıyafet var. Eğer isteyenler varsa Singapur olarak yorumlara atın arkadaşlar Singapur yorumunu. Ben de onlardan size Singapur videosu çekeyim. Çok güzel bedava setler var. Orada da böyle sadece oyun oynayarak alabileceğiz. İkinci sorumuza geçelim. Abi benimki Google'a bağlı hesabım çalınır mı demiş. Hesabın çalınmaz. Ben zaten bir iki video önce işte hesabınızın çalınmaması için neler yapmanız gerektiğini hepsini teker teker anlattım arkadaşlar. Yaklaşık 13-14 dakikalık bir video. Mutlaka gidip o videoyu izleyin arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda abi soru. Yeni sezonda A1'de sürümcü dansı falan gidecek mi RP alım yerinden demiş. Bununla ilgili bir tane bilgi paylaşılmadı. Şu anda bildiğiniz gibi Royal Pass açtığımız zaman eski sezonların danslarını alabiliyoruz arkadaşlar. Ama yeni sezonda bu gider mi kalır mı bilmiyorum ödüller kısmından. Onu bir inceleriz. Cevabını da veririm kanka. Şu anda açıklanmadığı için net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi ben bilgi veriyorsam net bilgi vermeye çalışıyorum arkadaşlar sizlere. Böyle kandırma şeyleri vermeye çalışmıyorum. Geçelim bir sonraki sorumuza. Abi soru, kazandırıyor onun videosunu çeker misin abi, seviliyorsun. Ya bunu çok fazla son zamanlarda yazanlar var. Kazandırıyor diye bir tane uygulama varmış galiba. Oradan böyle UC Royal Pass kazanılabiliyormuş. Ben bunun bir videosunu çeker kanalda paylaşırım. Eğer gerçekten işe yarıyorsa bildiğiniz gibi bir Gift Play paylaşmıştım. Midas Bay'ı da paylaştım arkadaşlar. Mutlaka gidip o videoları izlesin arkadaşlar. Çünkü orada nasıl alınacağını anlattım. Bedavaya da UC ve Royal Pass alabiliyorsunuz. Güzel kardeşlerim benim, kaçırmayın, onları gidin alın. Şimdi arkadaşlar oyuna neler geliyor neler gidiyor. Bunlarla ilgili ufak bir bilgi vereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar beta'ya girdiğimiz zaman gelen özelliklerden bir tanesi inverter kısmında kıyafetleri aratabiliyoruz direkt. Mesela benim bir tane kıyafetim var. İsmi neymiş bunun? Fiery Believer Set diye. Buraya bunun ismini yazdığınız zaman direkt aratabiliyorsunuz. Biliyorsunuz böyle yüzlerce set oluyor arkadaşlar bize. Mesela hemen ben kendi oyunuma gireyim. Mesela burada bir sürü set var. Burada bir aratma yok. Böyle tek tek aşağı inip aramaya çalışıyoruz. Yerini bulmaya çalışıyoruz. Ama yeni güncelleme ile beraber arkadaşlar buraya ismini yazdığımız zaman direkt seti bulup takabileceğiz. Daha sonra kaldırılan silahlar var. Birçok videoda M4 oyundan kaldırılıyor gibi bir görsel veya bilgi paylaşıldı arkadaşlar. M4 oyundan kaldırılmıyor ama M16 ve MK Otomatiğe dönüyor arkadaşlar. Bunun videosunu ben detaylı olarak çekeceğim, merak etmeyin. Otomatik M16 normal M4'ten daha hızlı ateş ettiği için arkadaşlar artık herkes M4 yerine M16 kullanıyor. Hem beta'da olsun hem Çin sürümünde olsun M16 çok daha fazla tercih ediliyor. O yüzden birçok kişi M4'ün kaldırıldığını söylüyor. Ama kaldırılan silahlarımız buradan yakın dövüşe girdiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi orak ve pala oyundan kaldırılıyor. Levyede kaldırılıyor. Bunun yerine işte pala yerine maçete geliyor arkadaşlar. Bu şekilde elimizde dinozor moduna özel olacak. Bunu herkese verecek arkadaşlar. Ayrıca bu bir de yükseltilebilir ama nasıl yükselteceğimizi bilmiyoruz. Çünkü buna insanların para harcayacağını düşünmüyorum ben. Normal tava desenimiz diyor ama orakla levyeyi gördüğünüz gibi oyundan kalkmış arkadaşlar. Bunlara gelen desenler ne olacak diye merak ediyorsunuz. Belki güncellemeyle bir anda fikirlerini değiştirdiler. Belki de oradakileri böyle gümüş parçacığa veya UC'ye falan çevirebiliriz. Bilmiyorum arkadaşlar. Umarım böyle UC'ye çevirme gelir. Çünkü bir iki forumda da bu paylaşıldı. İşte eski desenlerinizi UC'ye çevirebileceksiniz tarzında bir şey paylaşıldı ama net olmadığı için ben size net bir bilgi veremiyorum arkadaşlar ama benim tahminim şu şekilde olur. Orakla tava siz söyleyin, levyenin oyundan kaldırılması bence çok mantıksız bir şey. Çünkü herhangi bir açıklaması yok bence bunun. Bunlar sadece beta için özel yapılmış olabilir ve sadece bu moda özel yapılabilir. Çünkü maçete bu şekilde oluyor en boş hali. Mesela bizde nasıl şu anda? Hemen gelelim. Şuradan pardon, şöyle çantamıza gelelim. Şuna tıklayalım. Buradan yakın dövüşe tıklayalım. Biz de pala deseninin mesela en sadesi nasıl oluyor? Elim bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu pala dönüşüyor. Maçete oluyor arkadaşlar. Hatta şunu takayım. Şu daha güzelmiş. Bu şekilde dönüyor. Bu da dinozor moduna özel. Bir de oyuna girdiğiniz zaman direkt bununla başlıyorsunuz. Eliniz boş başlamıyor artık. Direkt silahla başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir güzel yönü var. Çünkü orada dinozorlar falan var. Öldürmemiz gerekiyor. Bunlar belki dinozora fazla hasar veriyor olabilir. Zombi modunu hatırlarsanız orada da elimizde bir tane maçete vardı. Yani şey vardı, pala vardı. Onunla zombileri öldürüyorduk. Onun gibi bir özellik gelmiş olabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi iki tanesi şu anda kaldırılıyor gerekiyor. Ama burada şimdi pubg Mobile her an her değişikliği yapabiliyor. O yüzden zaten beta'da kocaman arkadaşlar şurada şey yazıyor işte, nihai sürüm değildir. İşte her an her şey değişebilir gibi bize söylemler yapıyor. Şimdi arkadaşlar bir de önemli kısımlardan bir tanesi, bunu da çok fazla kişi paylaşıyor. Malzemelerimiz ne olacak? Benim hesabımda da bayağı bir birikmiş malzeme var. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle çanta kısmımıza gelelim. Arkadaşlar bende de yaklaşık bir 114 tane malzeme var. Şimdi hemen burayı kapatalım. Burayı kapatalım. Şimdi burada arkadaşlar ben kameramı kenara çekeyim. Siz de görün. Şimdi bak buraya tıkladığın zaman artık malzemeler sarı hale dönmüş arkadaşlar. Bakın. Yani şimdi normalde bu silah zaten Groza'yı yapmak için 7 tane istiyordu. Bu sefer 7 tane sarıya dönüşüyor. Yani bu ne anlama geliyor bilmiyorum arkadaşlar. Umarım bizi etkileyecek kötü bir şey değildir. Belki daha iyi bir şeydir.
Şöyle hemen mesela M4'ümüzü takalım. Ben buradan hemen atölye kısmına gireyim. Laboratuvar kısmına gireyim. Yine işte buradan Groza'ya baktığımız zaman veya herhangi bir silaha baktığımız zaman zaten 7 tane istiyor arkadaşlar. Burada da 7 tane istiyor. Bu neden değişiyor? Sadece rengi mi değişiyor yoksa ekstra bir olay var mı? Bu daha açıklanmadı arkadaşlar. Bunu da mutlaka dediğim gibi açıklandığı zaman bir videosunu çekeriz, beraber bakarız. Dediğim gibi gelen değişiklikler şeyler gidiyor. Oraklı levye gidiyor. M4 oyunda büyük ihtimal artık kullanılmayacak gibi. M16'nın seri modu daha hızlı arkadaşlar. Bir de eğlence parkı değişiyor. Beraber de bir eğlence parkına girelim. Bakalım neler oluyor eğlence parkına. Arkadaşlar yine aynısı oldu ama anlamadım neden böyle olduğunu. Yani şu anda düzeltemiyorum. En azından değişiklikleri göstereyim. Arkadaşlar şu tepeye devasa bir dinozor heykeli koymuşlar. Oraya gidip beraber bakabileceğiz. Bir de ben şuradan bir M16 alıp denemek istiyorum. Bakayım şu anda otomatik modu gelmiş mi? Yok. Daha otomatik modu gelmemiş arkadaşlar. Otomatik modu geldiği zaman bunu da videosunu detaylı bir şekilde çekerim derken buraya uçtum enayi gibi. Bir saniye arkadaşlar. Umarım bu görsel sizi çok fazla rahatsız etmiyordur. Çünkü sabahtan beri betadayım. Her şeyi inceliyorum. Dediğim gibi bayram tatilinden geldim. Birçok kişi videosunu çekmiş. Ama şöyle hemen gelelim. Şuradan ışınlanma yerinden şöyle ışınlan, şu tepeye ışınlanalım arkadaşlar. En büyük değişiklik orada var çünkü. Şuraya aşağı böyle belli yerlere dinozor heykelleri koymuşlar ama bizim için en önemli yer şurası arkadaşlar. Devasa bir dinozor heykeli koymuşlar buraya. Hemen bir gidelim bakalım ne var içeride, neler yok. Bunun üstünde normalde bu tarafta ne var bilmiyorum ama dinozor moduyla beraber buraya böyle çıkılabilir yapmışlar. Alt katı var. Şuradan bir çıkabildiğim kadar yukarıya beraber çıkalım bakalım yukarıda neler var. Umarım güzel şeyler vardır. Belki buraya bir şey koymuşlardır. Buradan geçer mi lan bizim karakter? Geçer herhalde. Şöyle götüm götüm yapsak. Hop tamam güzel. Buradan geçer miyiz? Buradan da geçer gibi ya. Şöyle. Tamam güzel. Allah düştüm. Tamam <laughs> yapacak bir şey yok. Aşağı düştük. Hop. Aa, bunun üzerinde yürünüyormuş. Tamam güzel. Hop buradan da aşağı düşeceğiz. Şuna da aşağıdan bir bakalım. Tepeye devasa bir heykel koymuşlar. Ya böyle sen üzerine bir challenge gibi bir şey koysalarmış güzel olurmuş aslında. İşte tepesine tırmanabilene orada bir hediye, ne bileyim bir klasik kupon falan filan bir şey verseler de daha tatlı olabilirdi. Arkadaşlar şu şekilde devasa bir dinozor heykeli koymuşlar. Ama başka bir şey yok. Ortada da ufak ufak desenler var. Heykeller var. Onun haricinde de başka bir şey yok. Bu arada arkadaşlar M4 desenini bu videoya koyamadım. Onu diğer videoda paylaşacağım sizlerle. Çünkü şu andaki oradaki etkinliği ben yaptım, tamamladım. Ama daha M4 deseni gelmedi. M4 deseni gelsin, sizlere videosunu öyle çekmek istiyorum. Göstermek istiyorum çünkü deseni. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.